Arkadaşlar bakın biz nereye geldik. Alpaslan trene bindi. Ama Metehan, binmeyecek misin sen?
Binmeyeceğim.
Binmeyecek misin?
Ben oyuncak alacağım.
Oyuncak mı alacaksın? Tamam. Oyuncakçımız da burada. Birazdan oyuncakçıya da gireceğiz. Alpaslan çok seviyor trenleri. Trenimize bakın, ördek. Çok güzel. Alpaslan. Alpaslan. Bay bay. Alpaslan indi şimdi trenden, koşarak oyun yerine geldik. Langırtlara bakıyorlar. Aa, çok eğlenceli. Anneciğim öyle oynanmıyor ama biliyorsun değil mi? Gördün mü? Metehan gördün mü? Birazcık büyüyünce oynatacağım bununla sizi ben. Tamam mı? Şimdi sizin için birazcık büyük oyuncak bu. Hadi gel diğerlerine gidelim mi? Diğer ışıklı oyuncaklara gidelim hadi Alpaslan. Metehan. Hadi başka oyuncaklara gidelim gel. Ya bakın şimdi de nereye geldik ya? Alpaslan. Aa, balıkları mı yakalıyorsun anneciğim? Bak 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 bak, orada bir mavi ahtapot var. Ha, yengeç de var orada. Ya çok güzel. Çok güzel. Çevir çevir çevir, yakala hadi. Yakala. Anneciğim şapka yakalayacaksın, dikkat et. Hop, aa, yakaladı Metehan, yakaladı. Bravo. Hadi çarpışan arabaya binelim mi? Beyler çarpışan arabaya binelim mi? Evet. Çarpışan arabaya binelim. Yedi cüceleri buldu Alpaslan. Yedi cüceleri buldu. Pamuk Prenses nerede oğlum? Nerede?
Bak balık oyunu.
Evet. Dönüp dolaşıp balık oyununun yanına geliyorlar bunlar. Orada ne varmış? Gel bakalım orada ne varmış? O Afrika burası. Zürafalar var, gergedanlar. O deve kuşu da var. Oo, safariye çıkmışlar, gördün mü? Aa, kaplan da gidiyor. Çok güzel.
Anneciğim, hadi gel. Gel diğer tarafa gidelim. Ama kalk artık bak, köpek balığını gördün, kafan gitti, farkındayım ama diğer yerlere gidelim. Bak orada bir sürü yer var. Hadi bir tanesine gidelim. Alpaslan gelir misin? Anneciğim. Hadi hangisine binmek istiyorsun? Hangisini oynamak istiyorsun? Hadi bak orada bowling de var ileride. Bowling de oynayabiliriz. Yürü. Bowling'e gidelim. Hadi bakalım koşun. Ya. Gel gel. Buraya gitti. Bak orada. Alpaslan. Bowling oynamayacak mıydın sen? Araba yarışına geçti. Hadi gel gel. Bowling oynayalım biraz. Arkadaşlar bakın burada atlı karınca da var ama binmek istemiyorlar. Kararsızlar, neye bineceklerini bilmiyorlar. Bekler misin beni? Anneciğim ama bu büyükler için. Araba yarışı yapmak istiyor. Oğlum gelir misin? Metehan. Wow. Wow. Nereye geldik ya? Ya Transformers. Oo. Işıkları çok göz alıcı. Bakın arkadaşlar. Biraz sizin için büyük bir oyuncak sanki bu. Olabilir mi? Bize göre olan oyuncaklara binmek ister misiniz? Bu bence çok büyük bize. Tamam biliyorum çok binmek istiyorsun ama. Evet. Yarış başlasın mı? Başlasın mı? Whoop. O ne? Transformers'a dönüştü.
Aa, işliyor. Konuşuyor.
Artık kalkalım mı beyler? İster misiniz?
Ben bitti.
Evet bitti. Bence de bitti. Kalkalım. Hadi artık başka oyuncağa gideceğiz. Bakın. Otobüsün üstüne bir bakın. Wow. Hadi bakalım. Şimdi neye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Oynayacak hiçbir şey biz beğenemedik. Hiçbir şey beğenemedik. Gidiyoruz artık. Hadi bakalım. Yine mi oraya geçiyorsun? Oo, çıkamayacağız biz buradan ama. Artık çıkmamız gerekiyor.
Çıkalım mı artık? Beni duymuyorlar bile. Alpaslan kendini kaybetti. Gerçekten kaybetti. <laughs> Yine döndük dolandık. Hayvanların yanına geldik.